Evet arkadaşlar, Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Bugün bayram hazırlığı baklava yapacağız. Meşhur kaymaklı baklavamızı yapacağız inşallah. 2 su bardağı süt, 1 su bardağı yağ, 1 adet yumurta, 1 fiske de tuz, 2 yemek kaşığı kadar da sirke, elma sirkesi. Arkadaşlar küçük 1 kiloluk paket unlardan kullanıyorum ben. Baklavaya bunlar daha güzel oluyor. Ayrıca ilk baklava açmam teyzemle birlikte evlenmeden önce meraklı olarak ben her şeyi yapacağım yapacağım diye onunla birlikte açmıştım. Sonra kayınvalidemle birlikte beraber hazırlardık, açardık. İşte biraz acemelikle inceydi kalındı derken bir şekilde becerip bayram hazırlıklarımızı yapardık. Arkadaşlar hamurumuz hazır. Unu aldığı kadar un kattım. Yaklaşık 20 dakika kadar üzerine streç veya tülbent örterek bekleyecek. Evet arkadaşlar, hamurumuz dinlendi. Bu şekilde açıp tepsimizi biraz unlayıp küçük. Ayrıca belirtmek isterim, ben sütü 2 su bardağı kullandım ama yarı yarıya da 1 su bardağı süt, 1 su bardağı da su olarak da yarı yarıya da kullanabilirsiniz. Bu şekilde bezeler yapıp hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, ben yarı yarıya nişasta ve unla karıştırdım. Sırf nişastayla da açabilirsiniz. Ben de şöyle ince ve kalın oklavalar var. Eskiden hep ince oklavalar da açarlardı ama şimdi kalınına da açılıyor. Ve ben ikisini hangisini elime yatarsa onlarla açmayı düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, kuruyanı böyle bu şekilde tepsiye bir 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 alıyorum üst üste. Böyle bu şekilde. Bu küçük parçaları da kenarından kesmiştim ya tepsinin şeklini vermek için. Bunları da böyle aralarına açıyorum. Bu şekilde arkadaşlar kat kat hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, hamurlarımızı çizdik. Ben 15'erden 30 beze olmuş oldu. Yani biz yumak deriz, 30 beze oldu. 15 bunda, 15 bunda. Tepsilerimizi gül pembe olacak şekilde ortalama 160 derecede falan, hani çok yüksek olmasın derecesi. Uzun pişsin, yavaş ateşte kısık derecede pişsin. Evet arkadaşlar, yufkalarımız da pişti iki ayrı tepside. Bunu bu şekilde tabi soğudu. Soğuduktan sonra bu şekilde bir tepsiyi kapatıp şu şekilde tutup ters çevireceğiz arkadaşlar. Böyle. Şimdi ben hafif biraz arasına şerbet gezdireceğim. Arkadaşlar kaymağımızı da, kaymak da çok güzel bu arada. Şu şekilde sık sık. Arkadaşlar bu şekilde hafifçe üzerine alıyoruz. Kalan parça şöyle kırıkların arasına atarız. Şimdi biraz daha şerbet dökelim. Biraz beklesin. Bu şerbeti hafif de olsa biraz emsin, soğusun. Sonra kesip tekrar şerbet dökeceğiz. Evet arkadaşlar, bir saat kadar beklettim bu şekilde. Tabii kapağını da kapattık. Yalnız bir belirtmek isteyeyim. Daha önceki ekmek kadayıfı videomda da paylaşımımda da söylemiştim. Bu gibi tatlılarda ya baklava tepsisi olacak kalın veya böyle alüminyum tepsileri kullanacaksınız arkadaşlar. Şimdi kesiyoruz. Ben susayım, bence tepsi konuşsun diyorum ben.
Evet arkadaşlar, çıtır çıtır çok güzel gözüküyor. Umarım lezzeti de güzeldir. Şimdi kestikten sonra tekrar şerbetimizi katacağız. Yani birkaç saat böyle bekleyebilir. Evet arkadaşlar, kaymak baklavamız hazır. Bizim Afyon yöremizin özellikle Bolvadin'de gelin kızların oğlan tarafından <laughs> olmazsa olmazı baklavadır. Üzerine muhakkak tabak kaymaklarımız vardır bizim. Onları koyarlar. Ben de kaymağımızı şekil verip bu şekilde koymak istedim. Şöyle arkadaşlar göstereyim size. Bolvadin'deki usta baklavacılarımız var, usta ablalarımız, kardeşlerimiz var. Onlara kadar olmasa da onlara da buradan selamlarımızı iletelim. Hayırlı bayramlar olsun. Sağlıklı bayramlarda buluşmak dileğiyle inşallah. Herkese afiyet olsun.